Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızdayım çünkü yirmi K özel videosu. Bu video tam olarak altıncı yılda iki yüzüncü video ve yirmi K abone özel videosu, soru cevap videosu. O yüzden bu videoya çok güzel like sayısı atarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada bu videoya özel çekiliş de var arkadaşlar. O yüzden çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişe şu şekilde katılacaksınız. Şu an ekranda zaten var. Yorumlar kısmına katılıyorum yazıp en sona da Instagram adresinize yazmanız lazım. Instagram üzerinden vereceğim. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyenlere yollamayacağım. Şu şekilde elimde yirmi tane kasa var. on tane e, Warpaint kasası, on tane de standart kasa var. E, bunları beş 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 yani dört kişiye beşer şekilde yollayacağım. İlk ikiye beşer tane Warpaint, diğer ikiye de e, standart kasa yollamayı düşünüyorum beşer tane. O yüzden çok basit bir şekilde açıklamalardan e, katılıyorum yazıp Instagram adresinize yazmayı unutmayın. Çünkü Instagram üzerinden ulaşacağım insanlara. E, lafı çok uzatmadan o zaman soru cevap videomuza geçelim. M V P yani Enes'e nerede tanışıyorsun? Enes de yani M V P ile Emirhan yani Özey sayesinde tanıştım. Bir gün Fortnite oynuyorduk. Enes diye bir arkadaş var, yani M V P'den bahsediyor. Bir arkadaş var, onunla oynuyorum dedi. Gel dedi. Orada ilk tanışmamız orada oldu. Ondan sonra işte iyi anlaştık. Zaten Fortnite'ı da ilk oyunlarım. Bu arada Fortnite'ı bilmiyorum. Fortnite Mobile'de ilk daha o zaman. Emirhan deli gibi oynuyordu. Enes de onunla beraber eşlik ediyordu. Arada da ben gidiyordum işte. Çok az oynadığım için ben. Biraz troll maçları hatırlıyorum az çok. Stadyuma falan inmiştik. Orada işte muhabbet dönmüştü. Bizimkiler önce ölmüştü. Beni izliyorlardı. Ne kadar kötü oynayışım falan. Ee, bu şekilde tanıştık. Bundan sonra zaten upuzun bir dostluğumuz oldu. Hala da konuşuyoruz yani elimizden geldiğince. Nerelisin? Yenge var mı? Hangi bölümde okuyorsun? Annem Bulgaristan göçmeni, babam da Bulgaristan göçmeni. Ben aslında otomatikman Bulgaristan göçmeni oluyorum. Ama aslen İstanbul doğumluyum. İstanbul'da yaşadım, büyüdüm. Bulgaristan'a her sene gidiyorum. Yenge var mı diye sorusu gelmiş. Yenge hiçbir zaman olmadı ve büyük ihtimal uzun sürede daha olmayacak gibi duruyor. Hangi bölümde okuyorsun? Yazılım mühendisliğinde Kırklareli Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Şu an iyi bir şekilde, notlarım iyi bir şekilde ilerliyorum. Abi oyuna kaç para yatırdın? Oyuna yanlış hatırlamıyorsam P E S'in betasındayken sadece bir kırk mı elli lira atmıştım. O zaman da o kırk elli liraya P E S alınabiliyordu. Onun dışında hiçbir zaman oyuna para yatırmadım. Daha doğrusu Critical Ops'a para yatırmadım. Ama Critical Ops dışında bir oyunlardan bahsediyorsak bayağı bir para yatırmıştım var. Hatta oyunlara da, oyunun içindeki satın almalara da bayağı para yatırmıştım vardır. Özay neden oyunu bıraktı? Emirhan oyunu tamamen sıkıldığı için bıraktı. Yani başka bir niyeti olduğu için değil. Daha doğrusu kanalı da bu yüzden bıraktı diyebilirim. Belki belli bir süre sonra geri dönebilir. Aynı altı ay bir kere dönmüştü altı aydan sonra. Aynı şekilde geri dönebilir. Çünkü sıkıldığı için bıraktı. Sıkıldığı için de başka oyun videoları da atmak istemedi. Biraz da zaten üniversite sınavları da olduğu için onlarla da uğraştı. Büyük ihtimal şu an Critical Ops'tan zevk almadığı için videosunu çekmiyordur. O yüzden bırakmıştır. Kaç para kazanıyorsun? Evet, aylık kaç para kazanıyorum? Şu an ekranda görüyorsunuz zaten altı ay. Son altı ayın kazandığım paralar. E, o yedi yüz on sekiz lira gördüğünüz yer benim her gün video attım. Yani neredeyse her gün video atıyordum. Ve ona rağmen yedi yüz on sekiz lira kazandım. Bu, burada gördüğünüz paraların hiçbirini çekemiyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de yaşadığımız için, daha doğrusu bütün ülkelerde var. Sadece Türkiye özel değil.
Vergi sistemi var ama biraz saçma olduğu için vergi sistemi, şirket kurmanız falan lazım. Bu paraları çekmem için en az bin beş yüz iki bin lira kazanmam lazım ki bu paraları elime geçebileyim. Yani şu, şu an gördüğünüz paraların hiçbirini kazanmadım. sıfır T L kazanıyorum. Tamamen zevk meselesi yani yaptım. Arkadaşlar buradan bir şey söylemek istiyorum. Editör arıyorum. Premiere Pro veya LumaFusion ikisinden birisini kullanmasını bilen, ben kolay bir şekilde olacağım. Tek yapması gereken belli yerleri kesecek. Benim yaptığım gibi yani çok fazla edit yapmasına gerek yok. Ee, bana yardımcı olabilecek insanlara param yok. Görüyorsunuz zaten bir şey kazandım yok ve öğrenci olduğumu da biliyorsunuz. Sadece şöyle bir destek yapabilirim. Benim aylık kasa aldığım, Critical Ops'tan kasa aldığımı zaten biliyorsunuz. Bir para karşılığında değil. Influencer olduğum için bana kasa veriyorlar. İki ayda bir benim kasalarımdan birine, haklarımdan birini ona vereceğim. Yani bir ay kasaları ben alıp video çekeceğim. Bir sonraki ay video çekmeyeceğim. O kasaları editörüme yollayacağım. O yüzden bu şekilde editör arıyorum. Ee, editör başvurmak isteyenler bana Discord özelden yazsın. Az çok deneyimlerinden, bildiği programlardan bahsetsin. Mü- mümkün olduğunca ko- çok insanla konuşup iyi bir editör bulmak istiyorum. Editör bulursam daha rahat video çekeceğimi düşünüyorum. Çünkü e, dört beş saat edit yapmak ve insanın kendisini görmesi dört beş saat bence hayatta en çok bitiren ve en yoran şeylerden birisi. YouTube'a nasıl başladın? Neden uzun süredir video atmıyorsun? YouTube'a nasıl başladım? YouTube'a başlamamın asıl amacı utangaçlığımı engellemekti. Bunun dışında tabii video çekmeyi çok seviyordum ve bu utangaçlığımı bastırmak için elimden gelince video çektim ki bence çok işe yaradığını siz de farkındasınızdır. İlk videolarıma bakarsanız gerçekten konuşamıyordum bile ama şu an kendimi iyice açtım ve elimden geldiğince fazla insana seslenmeye çalışıyorum. Çünkü bu utangaçlığımı yenmek için çok büyük bir avantaj oluyor benim için. Bu şekilde aslında YouTube'a başlama sebebim buydu. Onun dışında zaten video çekmeyi, video izlemeyi, sizin gibi yani edit yapmayı, bunları seviyordum. Neden uzun süre video atmıyorsam biliyorsunuz zaten ben sadece YouTube'u bu işi olarak yapmıyorum, bir hobi olarak yapıyorum ki zaten YouTube'a başlama sebebim de bir hobi olduğunu fark etmişsinizdir. O yüzden bu hobimi geliştirmek için YouTube'a başladım. Ve uzun süre video atma sebebim ise öğrenci olduğum için hem okul hem YouTube biraz zor oluyor. Siz de takdir edersiniz o konuda. Kaça gidiyorsun? Hangi Critical Ops oyuncularını izliyorsun? Üniversite ikiye gidiyorum. Hiçbir Critical Ops oyuncularını izlemiyorum. Çünkü Critical Ops videoları izlemiyorum komple. YouTube'a daha ara vermeyi düşünüyor musun? Bu YouTube'a ara verme işini ben zevk için vermiyorum. Üniversitede sınavlarım, quizlerim veya çalışmak zorunda kaldığım uygulama derslerim oluyor. O yüzden arada vermek zorunda kalıyorum. Belki editör bulduktan sonraki büyük ihtimal editör bulduktan sonra video çekmeleri daha kolay olacak. Yani yardımcı olursanız bana bu konuda çok teşekkür ederim şimdiden. Şu an Critical Ops'un durumu sana göre nasıl? Bu soru objektif davranamayacağım. Zaten benim nasıl gördüğümü sormuşsun. O yüzden subjektif davranacağım bu konuda. Ee, eski bir oyuncu olduğum için ve arkadaşlarımla eskiden eğlenebildiğim için size aynı soruyu sormak istiyorum. Sizce arkadaşlarınızla oynadığınız zaman mı Critical Ops daha zevkliydi? Tek başınıza oynadığınız zaman mı? Ben bunu söylüyorum. Siz kendiniz yorumunuzu kendi kafanızda yapabilirsiniz. Umut abi gay misin? Evet, moderatörümden beklediğim bir soru geldi. Ee, tabii ki de değilim. Öyle bir şey düşünmedim. Yani sevgilim olmadı diye gay olduğum anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Oyundan zevk alıyor musun? Ve Trakyalı mısın? Ben de Trakyalıyım. Tabii ki de eskisi kadar zevk alamıyorum. Arkadaşlarınızla oynadığınızda, tek başınıza oynadığınızda arada fark tabii ki de uçurumlar gibi fark var. Ben de bu farkı elimden geldiğince izleyicilerimle yani sizinle oynayarak kapatmaya çalışıyorum ki tek başına oynayınca farkındasınız siz de sıkıcı oluyor. Çoğu oyun gibi. Trakyalı mıyım? Hayır. Yani Trakyalı sayılabilirim. Bulgaristan göçmeniyim aslında. Abi nasıl Critical Ops oynamaya başladın? Neden kanal açmak istedin? Yani benim Critical Ops oynamaya başlama sebebim Emirhan yani Özel sayesinde okulda oynayacak oyunlar arıyorduk. Daha o zaman Critical Strike diye bir oyun vardı. O oyunu oynuyorduk. Ondan sonra dedi Critical Ops diye bir oyun vardı. Daha o zaman yeni çıkıyor bu arada. Beta'da falan galiba. Ya beta ya da ilk senesinde yani başladık oyuna. Dedi böyle bir oyun var bakalım dedi. Daha Barcelona falan var yani Plaza yani şu anki ismiyle. Dedi bir girelim oynayalım. Baktık güzel oyun. Emirhan sonra video atmaya başladı. Baktı videolar tutmaya başladı. E dedi kanka sen de çek videosunu. E ondan sonra beraber ben de video çekmeye başladım. Bu şekilde ilerledik. Kanalım açma sebebim zaten utangaçlık bu arada. Critical Ops'la hiçbir alakası yok. Critical Ops'a başlamadan önce ben bu kanalı açtım ki ilk attığım videolardan biri de Minecraft videolarıdır. Yeni bir cihaza geçecek misin? Neden Critical Ops? Yeni bir cihaza geçmeyeceğim çünkü elimde bir maddi bütçem yok. Biliyorsunuz zaten Türkiye'de yaşıyorum. Herhangi bir dış ülkede yani yurt dışında yaşamıyorum. Türkiye'de yaşadığım için babamın evinde yaşıyorum yani öğrenci olduğumu düşünürsek bence yeni bir cihaza geçmek büyük bir lüks benim için şu an. Neden Critical Ops zaten söyledim. Arkadaş ortamında oynamaya başladık. Bundan sonra da zaten devam etti. Abi Müslüman mısın? Evet Müslümanım, hatta orucumu da tutuyorum. Abi üç dilek hakkın olsa ne yapardın? İlk dilek hakkım YouTube'da yüksek abone olmayı dilerdim. bir milyon iki milyon gibi. Yani para dilemeye gerek yok çünkü zaten YouTube'da yüksek bir aboneye sahip olduktan sonra belli bir miktarda yüksek paralar hatta kazanabiliyorsunuz. İkinci dilek hakkımı ise iyi bir eş dilerdim. Üçüncü hakkımı da ailemin uzun süre yaşamasını isterdim. Yeni klanı neden açtın? Geliştirmek için mi, eğlenmek için mi? Bir kere benden çok fazla klan isteniyordu. Ben de klan açmak istemiştim. Hatta geliştirmek için açmak istemiştim. Ama şu anlık eğlenmek için oldu. Çünkü uzun süre video atamadığım için eğlenmek için oldu. Ama bu ileride geliştirmek için olacak. YouTube'a para için mi başladın? YouTube'a tabii ki de para için başlamadım. Zaten utangaçlık için başladığımı söylemiştim ve hani video çekmeyi sevdiğim için başlamıştım. Ki hala bile para kazanamıyorum. yirmi bin abone oldum. Gördüğünüz gibi iki yüz üç yüz lira kazanıyorum ama bu parayı da çekemiyorum vergiler yüzünden. YouTube'u bugüne kadar hiç sıkılıp bırakmayı düşündün mü? YouTube'da hiç sıkılıp bırakma gibi bir derdim olmadı. Yani öyle bir problem yaşamadım. Sadece üniversite ve hayat yüzünden bazen bırakmak zorunda kaldım. Daha doğrusu ara vermek zorunda kaldım. Ama hiç bırakmayı düşünmedim ki daha da düşünmem gibi duruyor. En sevdiğin futbolcu, en sevdiğin YouTuber, adını en baştan kendisi seçebilseydin ne seçerdin? YouTube ilk başladığında hedefleri nelerdi? En sevdiğin müzik? En sevdiğim futbolcu Jadon Sancho, Dortmund'da oynayan, zaten şu an ekrana çıkar. Dortmund'da oynayan bir tane oyuncu. Hem genç hem çok hızlı hem bilekleri çok sağlam, hareketleri çok rahat yapabilen bir adam. O yüzden çok seviyorum. En sevdiğim YouTuber dönem dönem değişiyordu. Bir ara oyun delisini çok fazla izleyen bir insandım. Bu aralar Ne Oluyor Ya kanalına taktım. Bayağı onları izliyorum. Adımı en baştan en baştan seçmezdim. Ben zaten adımdan gayet memnunum. Değiştirmeyi de düşünmezdim yani. En sevdiğim müzik Diğer Pala'nın müziklerini çok seviyorum. Taladro'nun müziklerini çok seviyorum. Ama tek bir isim söylemek istersem Diğer Pala Yerin Altında. Bunu on sene önce dinliyordum. Hala bile dinliyorum yani. O kadar zevkli ve güzel müzik.
Moderatör olmak için ne yapmalıyız? Çekiliş yapacak mısın? L G B T destekliyor musun? Moderatör olmak için bir kere aktif olmanız lazım Discord'da. Saygılı olmasınız lazım. Bir de forumları iyi doldurmanız lazım. Forumlara göre alıyorum çünkü ilk başta. Başka bir sebep yok. Yani yaş falan takındım yok o şekilde. Çekiliş yapacak mısın? Evet, bu videoda zaten yapıyorum şu an. L G B T'yi karışmıyorum. Yani ne destekliyorum ne desteklemiyorum. Hiçbir bulaşmadım o işe. Örnek aldığın kişi kim? Aslında bu zamana kadar örnek aldığım bir kişi yoktu ki bir sene içinde Elijah diye bir kanal vardı. Onu altı bin aboneden altmış beş bin abone kadar takip ettim. Çok saygılı bir abimiz ve hani çok troll bir adam. Abimiz diyorum çünkü otuz yaşında bir adamdan bahsediyorum burada. Hem çok sevecen hem çok tatlı bir adam. Takip etmenizi öneririm bu arada. En sevdiğin oyun hangisi? En sevdiğim oyun iki bin sekiz yılında bilgisayara almıştım. O yüzden ilk oynadığım oyun Need for Speed Undercover diyebilirdim. Ama tabii ki de bundan daha büyük bir oyun var. Tomb Raider serisi var. Bu oyunun çoğu oyununu oynadım ve gerçekten çok zevkli oyunlardan biri. Tavsiye ederim oynamanızı. Abi hiç annenden dayak yedin mi? Tabii ki de yedim. Abi en sevdiğim P U B G Mobile YouTuber'ı. YouTube'da P U B G Mobile videoları izlemiyorum. O yüzden P U B G Mobile YouTuber'ı diyemeyeceğim. Critical Ops'ta en sevdiğin bıçak hangisi? En sevdiğim bıçağı aslında çok fazla söylemiştim. Bilmeniz lazım. Remix Wrapped bıçağı, yani o Remix'in yılbaşı bıçağı çok güzel gözüküyor. Hem altın sarısı hem de Remix olması çok hoşuma gidiyor. Twitch üzerinden ilk bağış attıklarında heyecan geldi mi? İlk bağış attıklarında heyecan geldi mi? Tabii ki de geldi. Hatta şu an hala bile abone olunca hem YouTube'dan hem Twitch'ten abone olmanız fark etmez. Bir abone bile bana heyecanlandırıyor. Gerçekten hani hala o heyecanı kaybetmemişim. Abi bir gün Jobs'u bırakır mısın? Her oyun gibi tabii ki de Critical Ops'u da bırakacağım. Ee, ne zaman bırakırım bilmiyorum ama Critical Ops'u bıraktım, YouTube'u bıraktım anlamına gelmiyor. Critical Ops'u bırakırsam YouTube'a aynı şekilde farklı oyunlar veya vlog tarzı videolarla, başka videolarla devam edeceğim yani. Ama Critical Ops'u elbet bir gün bırakacağım. Ne zaman P U B G, Fortnite, Valorant videoları çekeceksin? Neden bin otuz bir like? Ne zaman sorusuna spesifik bir cevap veremeyeceğim çünkü belli bir zamanı yok. Ne zaman müsait olursam, ne zaman Critical Ops videoları seri bir şekilde gelmeye başlarsa ondan sonra P U B G, daha sonra P U B G değil Fortnite bu videoları çekmem, Valorant videosu geleceğine ama söz verebilirim. Neden bin otuz bir like? Ben bunları birkaç kere daha açıkladım. Hatta yorumlarda açıkladım, Discord'da açıkladım, sesli de açıkladım. Nedeni ise şu. Yani bin otuz like siz atıyorsunuz zaten, bir like'ı da ben attığım için bin otuz bir like istiyorum. Hani o kendi videolarıma bir like attığım için bin otuz like isteyeceğim ve bin otuz bir like istemiş olurum. İçinde de ben olmuş olurum o bir kişinin içinde de. Büyüyünce ne olmak istiyorsun ve neden? Çok az bir zaman kaldı. Büyümeme neredeyse zaten büyüdüm. on dokuz yaşında bir insandan bahsediyoruz. Eylül ayında yirmi yaşına girecek bir insandan bahsediyoruz. Ki şu an üniversitede artık mesleğimi de seçtim. Yani ne olmak istiyorsun, neden sorusu biraz bence geç kaldı. Artık yazılım mühendisi olmak istiyorum. Nedeni ise, e, bilgisayarlarla aram iyi olduğu için yazılım mühendisliği okuyorum. E-okul not ortalaman kaçta? Şu an e-okul not ortalamanım ekranda, durdurup bakabilirsiniz. Neden yazılım mühendisliği okuyorsun? İşte bu soruda daha açık bir şekilde dile getirebileceğim. Yazılım mühendisliği neden okuyorum? Dediğim gibi bilgisayar kullanmayı sevdiğim için, bilgisayarla içli dışlı olduğum için parçalarıyla fark etmez ki yazılım mühendisi aslında parçalarla ilgilenmiyor. Kodlarla ilgileniyor. Ben bu bilgisayarın nasıl çalıştığını öğrenmek istiyorum. Bunları öğrenmem için de yazılım mühendisi olmam lazım. Ve bu mesleği seviyorum. Bilgisayar üzerinde uzun saatler oturup kod yazabileceğimi düşünüyorum ki yazabiliyorum da. Critical Ops dışında hangi oyunları oynuyorsun?
Critical Ops dışında Valorant, LoL, C S G O, C S G O'yu uzun süredir oynamıyorum ama C S G O'da oynuyordum. Ee, Stardew Valley bu aralar yani uzun bir ara, hatta kırk saat oynadığımı biliyorsunuz. Discord üzerinden beni takip edenler görüyordur. Stardew Valley kırk saat olmuş hatta bir hafta içinde kırk saat oynamışım. Bence bayağı bir oynamışım. Onun dışında başka oyun oynamıyorum herhalde. Bilgisayarda Opera mı yoksa Google'u mu tercih ediyorsun? Bence Opera'nın YouTube'daki reklam önleme özelliği büyük olay. Google Chrome tercih ediyorum çünkü AdBlock eklentisi ekleyip zaten reklamları engelleyebiliyorum ki RAM'im de yüksek olduğu için problem yaşamıyorum. Abi Critical Ops'ta başladığından beri bugüne kadar kaç bıçak çıkardın? Satın almalarla birlikte yedi tane bıçak çıkarmışım. Oyuna ilk başladığındaki hesap şu anki hesabım mı yoksa başka mı? Eğer başkaysa ne oldu o hesaba? Şu anki hesabım değil, bu hesabı Özey vermişti bana. Training kasasından, yani o zaman antrenman kasasından bıçak çıkartmıştı. Remix bıçağı. Kanka sen bu hesapta oyna demişti. Zaten ben bu hesabı kullanmayacağım, boşa gitmesin demişti. Benim ilk hesabım Fearless Heart diye bir isimdi. Hurt daha doğrusu. Fearless Hurt diye bir hesapta artık o hesabı silinmiş. Öyle bir hesap yok. E, o yüzden benim olduğum imkansız, ismini alırsa ben değilim. Umut abi yüz bin abonede ne yapacaksın? Valla ne yapacağım hiç düşünmedim. O yüzden yorum yapmayacağım buna. Rank hedefin nedir? Ben bu oyunu ciddi oynamadığım için bir rank hedefim yok. Yani elmas olurum, plat olurum, altın olurum, gümüş olurum, Black Ops olurum fark etmez. Rank hedefim olmadığı için umursamıyorum rankımı. Umut artık başka oyun videosu gelecek mi? Ops'u bırakmamak şartıyla. Tabii ki de başka videolarda gelecek ki zaten Critical Ops video atmaya başladıktan sonra arada Valorant videoları falan da gelecek kanala. Abi yeni YouTube kanalı açan birisine ne önerirsin? Abi en önemli şeylerden biri lütfen şu filigran yazıları, yani do recorder bilmem ne yazıyor ekranlarda, onları kapatın abi. Onları kapatmanın yolunu bulun bir şekilde ki zaten çoğu filigran yazıları kapatma özelliği var. Bunları yapın. Onun dışında mikrofonunuzda mümkünse cızıltı gelmesin ve görüntü kalitesini elinizden geleni iyi yapın ve videolarınıza küçük resim eklemeyi unutmayın. Topluluk turnuvası gibi bir şey olur mu? Edit programın ne? Evet, ileride kesinlikle olacak. Edit programı ise şu an Premiere Pro iki bin yirmiyi kullanıyorum. İlk başladığında bu kadar takipçiye ulaşabileceğini düşündün mü? Aslında ilk başladığımda hiçbir hedefim yoktu. O yüzden hani olsa da olur, olmasa da olur. Ben videomu atarım, videoma bakarım dedim. Bundan sonra zaten belli bir şeyden sonra da tutmaya başladı. Elinizden geldiğince thumbnail'ları dediğim gibi düzgün yaparsanız öne çıkma ihtimaliniz artıyor. yirmi K olduğu için mutlu musun? İlerideki hedefin kaç abone? yirmi K abone olduğum için tabii ki de mutluyum. İleriki hedefim zaten her YouTuber gibi yüz bin abone olmak olacak herhalde. TEOG puanın kaçtı ve yüzdelik dilimin neydi? TEOG puanım dört yüz altmış sekizde iki bin on dört iki bin on beş senesinde girmiştim ve bu yüzdelik dilim olarak üç otuz beş veya üç on beşe denk geliyordu. YouTube'a başladığında neler hissetmiştin? YouTube'a başladığım gibi abonelerim bir kere de yükselmediği için bir şey hissetmiyordum yani. Normal video atıyordum. Kimse izlemiyordu yani, bir şey hissedemiyorsun ister istemez. Gözlüğün kaç numara? Gözlük numaram yanlış hatırlamıyorsam biri dört, biri dört buçuk değil. Öyle bir civar yani, dördün üstünde olduğunu hatırlıyorum. Daha iyi oynamak için bize ne tavsiye edersin? Aim açısından geliştirmek istiyorsanız bol bol deathmatch atın. Deathmatch atınca aim'inizi geliştir ama oyun bilginizi geliştirmek istiyorsanız oyunlarda imha veya rank oynamanız lazım. Başka oyunlarda da geliştirebilirsiniz bunu. F P S oyunu oynamanın taktiklerini bilmeniz lazım. Her oyunda aynıdır bu taktikler genelde. En sevdiğim veya en iyi oynadığın silah? Bu soru sorulmaması bile lazım bence. Çünkü en sevdiğim ve en iyi oynadığım silah bence A K kırk yedi ki zaten onun dışında da silah oynayamıyorum. Buralara gelirken böyle bir ailen gibi birilerinin olmasını bekler miydin?
Buralara gelirken ailen gibi insan olmasını bekler miydin diye sormuşsun ki zaten oldu. Bekler miydim sorusu yanlış oldu bence. Emirhan gibi, Enes gibi arkadaşlarım oldu.
C S Mobil çıkarsa çeker misin?
C S Mobil çıksa çekmem.
Abi oyunda en sinir olduğun oyuncu tipine, benim mal bile dendiğinde rankta oyunu satan.
Aslında en çok sinir olduğum insan tiplerini az çok anlamışsınızdır. Yani YouTuber'ım diye önüme geçip eğim almamı engelleyenler ve hani YouTuber olduğum için hiçbir şey olmadığı halde anama avradıma sövenler.
iPad kaç?
Bu videoyu özellikle aldım çünkü artık bu soruyu sormaktan sıkıldım. Hani benim yüz yirmi F P S iPad'im yok arkadaşlar. Benim altmış F P S alan bir iPad'im var. Bu da iPad beşinci nesil, yani iPad iki bin on yedi diye geçiyor. Yani iPad Pro değil, iPad iki bin yirmi değil. Benim artık yani eski bir iPad'im var. O yüzden bana iPad çocuğu diye yani küfür etmenize gerek yok.
YouTube'a başlamadan önce hangi oyun hakkında video çekeceğini hiç düşündün mü?
Hani o kadar fazla düşünmedim çünkü zaten aklımda bir oyun vardı, Minecraft, ki onun videolarını çekerek başladım YouTube'a.
YouTube'da critical ops içerikler üretmeye nasıl karar verdin?
Critical Ops video çekmeye özel sayesinde başladım. O videoları attıkça izlenmeye başladı. Dedi kanka sen niye çekmiyorsun dedi. Ben de onun vesilesiyle Critical Ops'u zaten oynuyordum. Videolarını çekmeye de başladım.
Abi ateş butonunu neden sağ tarafta oynuyorsun?
Özel bir nedeni yok, sadece alışkanlık.
Fakir misin, zengin mi?
Valla ne fakirim ne zenginim. iPad alacak kadar, daha sonra iPad Pro alacak kadar zengin değilim. Kendime bakamayacak kadar fakir de değilim. İstediğim bilgisayarım var Allah'a şükür, elimden geldiğince bütün parçalarımı alabildim. En azından iPad'im var, iki bin altmışlı bilgisayarım var. Hani gayet iyi bir sistemim var çok şükür.
YouTube'a kendi isteğinle mi başladın ya da ailenin veya arkadaşlarının isteğiyle mi?
Bence YouTube'a kendi isteğiniz dışında başkalarının isteğiyle başlayamazsınız ki başladıysanız bile bir ay içinde bırakırsınız. Benim bu videoyu attığımda altıncı yılım. O yüzden altı yıldır bence bunu bana biri zoruyla veya birinin önerisiyle yapacağımı zannetmiyorum.
Abi kardeşim var mı? YouTube senin için bir meslek mi yoksa sosyal bir platform mu? Bugüne dek YouTube hayatında en pişman olduğun an ya da tavır, sevmediğin YouTube kanalı var mı?
Evet, bir tane abim var, benden üç yaş büyük. Discord ismi de zaten BIOS abim diye geçiyor. Orada zaten görebilirsiniz. Kırklareli Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği okuyorum. YouTube benim için meslek değil şu an. Yani meslek olamayacak çünkü para kazanamıyorum. Yani şu an sadece bir sosyal bir platform. Hani en pişman olduğum an yok çünkü en pişman olduğum anları YouTube'a atmıyorum mantıken. Hani sevmediğim herhangi bir YouTube kanalım yok, herhangi bir kinim yok. O yüzden bunu sayamayacağım bir şey.
Vlog videoları gelecek mi veya vlog kanalı açacak mısın?
Aklımda bir tane vlog videosu var. Bulgaristan'a gittiğim için her sene bir tane Bulgaristan'da köyümde güzel bir video çekmek istiyorum. Balık tuttuğum, hani evimde dolaştığım, kasabada alışveriş yaparkenki videolardan çekmek istiyorum. Ama bunun için ayrı bir vlog kanalı açmayı düşünmüyorum. Çünkü bu kanalın ismi zaten gördüğünüz üzere Umut Çakmak kanalı, Critical Ops kanalı diye geçmiyor bu. Tekrar günde bir video atmaya başlayacak mısın? Hiç ülke dışına çıktın mı? YouTube'dan para kazandın mı? Kazandıysa kaç abone de kazanmaya başladın? Devamlı bir hastalığın var mı? En sevdiğin hayvan? Yaşadığın en hüzün verici anı? YouTube'a içerik üretmekle hiç sıkıldığın oldu mu? Ranked videoların özele gelecek mi? Netcam video yapacak mısın? Müsait oldukça günde bir video atmaya tabii ki de eskisi gibi devam edeceğim. Tabii her sene ülke dışına çıkıyorum. Bulgaristan'a gidiyorum her sene. Çünkü Bulgaristan göçmenim. Orada da bir evim var. Oraya da gidiyorum. YouTube'dan para kazanıyorum ama YouTube'dan para çekemiyorum arkadaşlar. Bende öyle bir problem var. Ki bunu kaç aboneyken hatırlamıyorum abonesini. Galiba e, YouTuber's Life videosunu attığımda bin abone falan değildim. Galiba üç yüz aboneyken falan ilk paramı kazanmış olabilirim. Hani çekilebilecek değil.
İlk kazandım, hani sıfır nokta sıfır bile olsa ilk kazandığım para oydu benim. Çok şükür devamlı bir hastalığım yok. En sevdiğim hayvan bilmiyorum ya, köpekleri ve kedileri çok seviyorum. Öyle bir ayrımcılığım yok ama tür olarak galiba Golden ve Beagle türleri çok hoşuma gidiyor. En hüzün verici anı böyle aklımda kalmadıysa çok büyük bir anı olmadığını düşünüyorum. O yüzden bence hiç anlatılacak bir anı olacağını düşünmüyorum. YouTube'a içerik üretmekten sıkılmadım ama o içeriği üretirkenki süreçlerden tabii ki de sıkıldım ister istemez. Ranked videolarına Emirhan gelemeyecek çünkü Emirhan oyun oynamayı bıraktı. Daha doğrusu Critical Ops oynamayı bıraktı. Netgen videosu bir kere yaptım, bir daha olur mu bilmiyorum. Belki uzun bir süre sonra olabilir. Abi YouTube'u bırakacak mısın? Eğer bırakacaksan ne olursa bırakacaksın. Örneğin Jobs oynamaktan sıkılınca mı? Yani YouTube'u bırakmayı düşünmüyorum. Elimden geldiğince YouTube'a devam edeceğim. Tabii ki de ileride mesleğim el vermezse bırakmak zorunda kalabilirim. Ama iyi bir para kazanırsam, mesleğimi yapmak zorunda kalmazsam devam edeceğim. Bu arada Critical Ops oynamak sıkılınca falan olmayacak. Çünkü Critical Ops benim için bir, hani YouTube'a video çekmek için bir şey sadece oyun. Hani benim ana kanalımın ana amacı Umut Çakmak kanalı. Herhangi bir vlog olabilir, herhangi bir oyun videosu olabilir. Ama bu aralar Critical Ops videolar atıyorum. Hani iki üç senedir Critical Ops videolar atıyorum. Hobilerin neler? Eskiden en sevdiğim şey top oynamaktı ki hala futbol oynamayı çok seviyorum ama hani oynayacak bir ortam müsait değil şu an. Ortam yok yani. Onun dışında balık tutmayı çok seviyorum. Hele küçük göllerde böyle küçük balıkları tutmak çok hoşuma gidiyor. Eğlenceli oluyor. Gölün yakınına atıyorsun abi, çekiyorsun. Çok eğlenceli oluyor. Onun dışında tabii ki de bilgisayar oynamak, YouTube'a video çekmek en büyük hobilerim içinde. Twitch'te yayın açmak, arkadaşlarımla Discord üzerinden konuşmak, sizinle konuşmak, Discord'u yönetmek, bunlar hobilerim içinden sayılabilir. Bu videonun sonuna geldik. yirmi K özel soru cevap videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yorumlara da katılıyorum yazılıp Instagram adresinizi yazın. Instagram'dan takip etmeyenlere çekilişe katılmış saymayacağım. O yüzden e, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.